İyi akşamlar arkadaşlar. Hocamızın maç sonu görüşleriyle başlıyoruz.
İyi akşamlar. Evet, çok yorucu ve yoğun bir maç geride kaldı bizim adımıza. Öncelikle rakiple başlamak istiyorum. Rakip bu ligde çok denenmeyen, az denenen bir oyunla oynadı. Oynuyor. Geçen sene çıktıkları, şampiyon oldukları dönemde de bu 3 maçlık periyotta da 3-5-2 sistemiyle sahaya diziliyorlar. Fofana'nın kanat oyuncusu olma özelliğiyle beraber biraz kendi sollarına doğru yatması, bizim bekimizle stoperimiz arasına konumlanması bizi biraz düşündürüyordu açıkçası maçtan önce. Ben söyledim daha önce de, kendi fikrim bu nacizane. Hani Samsunspor için de artıları var ama bence eksileri daha fazla olabilir diye ve biz bu artıları pasifize etmek, minimize etmek istedik. Evet, bölüm bölüm bunu çok iyi gerçekleştirdik. Aslında oyuncularım tamamen oyunu kontrol ettiler. Bölüm bölüm çok iyi topa sahip olup çok iyi ataklar geliştirdik. Bölüm bölüm beklemeyi tercih ettik. Ama 1-0'dan sonra özellikle hem benim isteğim hem oyuncularımın duygusal isteği, birebir eşleştiğimiz, rakip out atarken birebir eşleştiğimiz bir pozisyonda evet gol yedik maalesef. Ondan sonra biraz daha öne geçtikten sonra temkinli durmayı düşündük. Bence bugün sahada konumlanmalarımıza biraz daha dikkat etseydik bizim için çok daha keyifli bir maç olabilirdi. Ama gerçekten özellikle ikinci yarının bir 25-30 dakikası oyunu çok iyi domine ettik önde olmamıza rağmen. Üçüncü golü, dördüncü golü bulabilirdik. Rakibin ara ara bize gelip tehlikeli olduğu pozisyonlar vardı. İkinci yarının sanırım ortalarında bir kafa pozisyonu ön direkten. Onun dışında çok iyi durduk. Yani ne söylenir ki, oyuncularıma inanılmaz teşekkür ediyorum. Taraftarımız bugün gerçekten çok iyiydi. Çok iyi desteklediler bizi. Bunun devamını diliyorum. Yayıncı kuruluşa da söyledim flash röportajda. Biraz romantik davranmak gerekirse onlara, taraftara ve oyuncularıma Sezen Aksu'dan Ben Böyle Yürek Görmedim, Böyle Sevgi şarkısını gönderiyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Sorularınız varsa alabiliriz.
Teşekkür ederiz.
Evet, başla istersen.
Evet, hazır mıyız?
Evet değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Teknik direktörümüz Hüseyin Eroğlu Kayserispor maçı sonrası açıklamalarda bulunacak. Sorularınızı cevaplayacak. Buyurun Hüseyin Eroğlu.
Öncelikle şunu söylemem gerekiyor. Kaybettiğimiz için çok üzgünüm. Buraya kazanmak için gelmiştik. Kazanma adına oynamak ve en kötü beraberlik bir puanla dönmek bizim için iyi olacaktı. Maçın başında aslında kurguladığımız gibi rakibin sağ dizilişiyle alakalı biz de konumlanma ile ilgili 5-4-1 diye bekledik. Çünkü rakip üçlü bir savunma bloğuyla 3-2-5 ile hücum yapıyordu. Kenarları da kullanıyordu ve uzun toplarla etkili olmaya çalışıyorlardı. Aslında burada bir hatadan gol yedik. 1-0'dan sonra reaksiyon verdik ki organizasyon anlamında ön alan baskısı pozisyonunda duran Kayserispor'a karşı ön alana attığımız topla antrenmanda çalıştığımız şekilde gol attık. 1-1'den sonra Taylan'la kaçırdığımız pozisyon bizim için önemliydi. Belki öne geçme fırsatı bulsaydık daha farklı bir hikaye çıkabilirdi buradan. Maçın tabii ki yine kritik anda kalemizde bir golü gördük. 2-1'den sonra oyuna daha çok topa sahip olan ve üretmeye çalışan bir pozisyonda oynamaya çalıştık. Zaman zaman geride 4-1-4-1 bekledik. Hücuma çıkarken de 3-2-4-1 pozisyonda rakibe karşı hücum oynamaya çalıştık. Sonraki hamlelerimizde 4-4-2 ile ilgili geçiş yaptıktan sonra aslında rakibe yaptığımız ön alan baskıda rakibin uzun vurması, topa sürekli vurması, kazandığımız toplarla belki çok üretmesek de net dediğimiz pozisyona girdik ama değerlendiremedik. Aslında oyun felsefesi anlamda Kayserispor'un birlikte oynama alışkanlığı onlara en azından sistemi en iyi şekilde uygulayan bir takım görüntüsündeydi. Biz de her geçen gün daha iyiye gidiyoruz. Ki yeni katılan oyuncularımız bugün ilk defa oynadı. Yeni katılan demeyeyim, yani bugün ilk defa oynayan oyuncularımız vardı. 60-70'ten sonra yakaladığımız %100 iki pozisyon vardı. Belki bunları değerlendirseydik bizim adımıza daha güzel bitebilirdi maç. Sonuçta yeni bir takımız, bir şeyleri oluşturma anlamında, oyun felsefesini daha iyiye getirme anlamında her geçen gün daha da geliştiğimizi söyleyebilirim. Ama futbol öyle bir oyun ki sonuçlandırman gerekiyor. Gol atman gerekiyor. Gol atmadığın sürece böyle bir sıkıntı yaşıyorsun ki bugün golü son vuruşları yapabilseydik buradan en azından puanla dönerdik. Bu anlamda üzgünüz. Yani maçın buradan da Kayserispor'u tebrik ederim.
Evet, soruları alalım. Selçuk Bey.
Geçmiş olsun hocam.
Teşekkür ederim.
Her geçen hafta oyunun düzeldiğini söylediniz ama sahada çok ciddi problemler göze çarpıyor. Arkaya atılan toplar, ikinci topların alınamaması, sahada bir lider vasıflı oyuncunun olmaması gibi.
Evet.
Aslında saha içinde de birçok sorunumuz var. Hala bu kadar sorunumuzun olması normal mi hocam?
Şu an yeni bir baktığınızda birçok oyuncu yeni aramıza katıldı. Yani tabii bir anda herkes ben de istiyorum en iyi şekilde olsun ama maçın belli bölümlerinde topa sahip olduğumuz bölümlerde sonuca gitme anlamında çok üretken belki değiliz ama girdiğim pozisyonları da değerlendirebilirsen, mesela Kayserispor'da baktığınızda ilk yarı net pozisyona belki giremedi. Girdikleri pozisyonda golleri buldu. Biz de geriye bakıp diğer iki maça baktığımızda da hem Sivas hem Fenerbahçe maçında net pozisyonlarımız vardı. Değerlendiremedik. Değerlendiremediğin sürece tabii ki bu ister istemez rakibe de direnç sağlıyor. Saha içerisinde evet topa sahip olduğumuz bölümde biraz daha rakibi dengesini bozacak, daha hareketli, daha aktif oynamamız gerekiyor ki bugün bunu çok uzun yapmasak da girdiğimiz pozisyonlar vardı ancak değerlendiremedik.
Fatih Bey.
Hocam önce şu anda ifade ettiğiniz cümleden başlıyorum. Gol yollarında etkisiz kalıyoruz. Bu noktada forvet noktasında bir çalışma var mı? Artı transferler ne aşamada?
Şimdi tabii ki bununla ilgili geçen hafta da söylemiştim. Forvet'le ilgili görüşmeler devam ediyor. Başkanımız da yani temas halinde önümüzdeki hafta büyük ihtimalle bununla ilgili bir gelişme sonuçlanacak. Tabii gol bölgelerinde girdiğim pozisyonları atmayla ilgili 3 maçlık bir eksiğimiz görünüyor. Transferle de bunu tabii ki gidereceğiz. Bununla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Transferlerle ilgili önümüzdeki süreçte hızlı bir şekilde zaten sonuç almaya başlayacağız diye düşünüyorum.
Alper Bey.
Hocam geçmiş olsun öncelikle.
Sağ olasın.
Biraz benim sorum bağlantılı olacak. Öncelikle yapılan 10 transfere sizin onayınız var mıydı? Buna nasıl bir bakış açısıyla yönetime rapor sundunuz? İkincisi Ahmet Sagat ve Cihan Kahraman'ın kadroda olmaması çok eleştiriliyor taraftarlar tarafından. Ahmet Sagat'ın takıma tekrar kazanılması söz konusu olacak mı? Üçüncü soru da şöyle bağlantılı olarak hocam. Sezon başında şu ifadeyi kullanmıştınız. Bu sene teknik direktörlerin sezonu olacak diye.
Evet.
İlk 3 haftalık performansınızı nasıl buluyorsunuz?
Şimdi tabii ki birinciden başlayalım. Kadromuzda planlama yaparken evet oyuncular da kadromuzdaydı. Bir kadro planlaması yaptık ki gelecek ve gidecek de oyuncularla ilgili. Bununla ilgili Sagat'ın zaten yani başka bizim kulüpte ama şu an görüşmeleri devam ediyor başka kulüple ilgili. Cihan da şu an zaten bizimle beraber antrenmanlar yapıyor.
Bunun dışında transfer, ikinci soru neydi?
Transferlere sizin mi raporunuz dahilinde gerçekleşti?
Şu an tabii ki ortak akılla tabii transfer başkanımız, icra kurulumuz, onlar scout ekibimizle birlikte bu transfer çalışmaları devam ediyor.
Onayınız alındı mı?
Birlikte karar verip transfer gerçekleşiyor. Ben teknik direktör sezonu olacak dediğimde yani tabii ki bu sene şu an 3. hafta baktığınızda skor anlamında belki istediğimizi elde edemedik ama ister istemez bugün belki kaybettik. Ama yine sahada yaptığımız hamleler, sadece benim için söyleyeceğim, rakip için de söylüyorum. Teknik direktörlerin dokunuşları, sahadaki sistemleri, felsefeleri bence yine burada etkili olacak diye düşünüyorum.
Hocam bu yapılan transferlerin verimli olmadığı ortada. Yani bizim bir gazeteci gözüyle gözlemlediğimiz yıllardır biz de bir sporun içindeyiz. Bu transferlerin verimli olmadığı ortada. Bunlardan da verim alınmasının mümkün olmayacak. Sizi çok yoracakları da ortada. Daha yeni transferler yapılacak. Belki bunlarla bir takviyelerle bir düzelme sağlanabilir. Bu kadar zayıf rakipler karşısında Kayserispor'un tahtası kapalı. Sivasspor'un en zayıf anında yakaladık. Biz bunlardan puan almazsak İstanbulspor geldik, Antalya, Galatasaray, Antalya. Bunlar hep güçlü takımlarla yavaş yavaş oynayacağız. Bundan sonra bu futbolculardan nasıl verim alacaksınız? Bunu bize açıklar mısınız?
Sonuçta ya tabii ki sonuçta kadromuzun bizim görevimiz çok çalışarak onları geliştirmek. Elimizdeki bir kadro var. Tabii ki aramıza katılacak oyuncular var. Konuştuğumuz olay, evet 3 maçta belki bir puan aldık. Ama sonuçta Sivas maçında evet Sivas'a karşı kazanmamız gerekiyordu. O gün gol atamadık. Bugün yine kaybettik belki ama bizim için girdiğimiz pozisyonlar vardı. Ben diğer rakipleri de seyrediyorum. Tabii çok takımı seyrediyorum. Hepsinin belli oranda bir güçleri var. Biz de önümüzdeki süreçte çok daha iyi takım olacağız. Bunu söyleyebilirim. Yani bu transferlerin gelmesiyle elimizdeki oyuncuların, yeni katılan oyuncular var. Onların da belli bir noktadan sonra göreceksiniz ki geliştiklerini hep beraber göreceğiz. Ama kadroya gelecek oyuncularla birlikte önümüzdeki süreçte çok daha iyi bir takım olacağız. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim.
Hocam Taylan'ın bileğinde bir problem var sanırım.
Kavalına bir darbe geldi.
Kardeşim.
Bayağı onunla ilgili ultrason çekecek hastanede şu an.
Hastanede MR'ı çekiliyor şu an. Kesin sonucu paylaşacağız. Evet. Başka soru?
Bir tane daha mı hocam? Var mı bir problem?
Vallahi ben de korkuyorum da soramadım yani o şey gibiydi. Tam kavalına gelmiş. Yani öyle bir pozisyondu. Tamam.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.